Yaşını almış bir kadın şöyle diyor. Üç oğlumun hepsini de vermiştim. Bir gün büyük olanda kalmak için onun evine gittim. Abdest aldım, namazımı kıldım. Yatağıma geçip uyudum. Sabah yatağıma su döktüm. Geline, kızım kusura bakma çok mahcubum. Yaşım malum. Gece yatağı kaçırmışım deyince hemen haykırdı. Hemen yatağı yıka kurut dedi. Bir şey demedim. Dediği gibi yatağı yıkayıp kuruttum. Başka bir gün ortanca oğlumun evine gidip aynı şeyi yaptım. O da büyük gelinim gibi bana kızıp yatağı benden temizlememi istedi. Hiç ağzımı açmadım. Denileni yaptım. Sonra onları bırakıp küçük oğlumun evine gidip aynı şeyi yaptım. Bu gelinim bana diğer gelinlerim gibi davranmadı. Olsun anneciğim, biz de küçükken altımıza çok kaçırırdık da sizler sabırla temizlerdiniz dedi ve kendisi yatağı yıkayıp kuruladı. O gün evden çıkıp bütün paramla altın aldım. Kendi evime döndüm. Oğullarımı ve gelinlerimi çağırdım. Altınları gözlerinin önünde ortaya serdim. Kurmaca hikayemi onlarla paylaştım. Gözleri fal taşı gibi açılmıştı ama bununla yetinmeyecek onları daha çok şaşırtacaktım. Altınları en küçük gelinimin eline vererek şunları söyledim. Bu yaşlandığımda hayatımın geri kalanını geçireceğim canım kızım için. İyiliğin karşılığı iyilikten başka ne olabilir ki?
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.